Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün yirmi altı Aralık Pazartesi ve günün öne çıkan gelişmelerini aktarmak adına ekran karşısındayım. Bu videomuzda ilk olarak bu hafta beklenen önemli gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Hemen sonrasında piyasaya genel olarak bir bakacağız. Genel bir piyasa analizi yapacağız. Ardından da günün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar. Özellikle Elon Musk'ın tweetinden sonra Dogecoin'de bir yükseliş gerçekleşti. Binance'in başı beladan kurtulmuyor açıkçası. Bu aralar biraz sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar. Binance'e bir dava açıldı ve son olarak da iki farklı hacklenme olayı yaşandı ve milyonlarca dolarlık fonlar çalındı arkadaşlar. Bu videomuzda dediğim gibi genel olarak bu haberlere değineceğim ve bir piyasa analizi yapacağız. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte videomuza geçelim. Ancak öncesinde bu tarz içeriklerin devamı için ve bu tarz içeriklerimizden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak piyasaya ve market cap'imize bakacak olursak şu anda sekiz yüz on bir milyar dolarlık bir market cap'imiz var ve Bitcoin dominansına baktığımız zaman yüzde kırklık bir Bitcoin dominansı söz konusu. yirmi dört saatlik değişimlere baktığımız zamansa genel olarak çok ciddi bir yükseliş veya düşüş hiçbir kripto parada görülmüyor. Bir tek Litecoin'de güzel bir yükseliş var aslında. Bunun dışında özellikle ilk on kripto para genel olarak stabile yakın bir şekilde hareket ediyor diyebiliriz. Bitcoin'e baktığımız zaman on altı bin sekiz yüz elli dolar seviyesinde şu anda. Zaten hafta sonunu da bu aralıkta geçirmişti ağırlıklı olarak, bir süredir de on altı bin sekiz yüz on yedi bin bandında ilerliyor. Bitcoin'in market cap'ine baktığımız zaman ise üç yüz yirmi dört milyar dolarlık bir market cap söz konusu. Son yirmi dört saatte ise sıfır nokta yirmi ikilik bir yükseliş söz konusu arkadaşlar. Genel olarak dediğim gibi piyasa stabil bir şekilde hareket ediyor diyebiliriz şu anlık. Şimdi bu hafta bizi bekleyen önemli gelişmelere bakacak olursak arkadaşlar, bugün A B D borsaları Noel dolayısıyla kapalı. yirmi yedi Aralık Salı günü Binance borsası şu an ekranda gördüğünüz işlem çiftlerini, spot işlem çiftlerini delist edecek. Bunları duyurmuştu zaten. E, ve Perşembe günü beklenen de önemli bir gelişme var. C O T I Mainnet Hard Fork'unun gerçekleşmesi bekleniyor. Bu hafta beklenen önemli gelişmeler genel olarak bunlar. Şimdi önemli haberlere bakacak olursak ilk olarak Elon Musk'ın Dogecoin ile ilgili paylaşımından bahsetmek istiyorum. E, Noel paylaşımında da her zaman olduğu gibi aslında Dogecoin'i es geçmedi. Burada gördüğünüz gibi Shiba Inu cinsi bir köpek yer alıyor. Hemen üzerindeki karakterin yüzünde ise Dogecoin yer alıyor arkadaşlar. Bu görseli işaret olarak algılayan yatırımcılarsa birkaç dakika içerisinde Dogecoin'e yatırımlarını yaptılar ve dolayısıyla Dogecoin'de yüzde üçe yakın bir yükseliş gerçekleşti. Çok ciddi bir yükseliş olmadı ama yüzde üçe yakın aslında güzel kısa süreli bir yükseliş gerçekleşmiş oldu. Geçtiğimiz Noel'de de buna benzer bir paylaşım yapmıştı. Hesabından e, Floki Santa içerikli bir paylaşım yapmış. Bu paylaşımdan sonra ise Santa Floki yüzde on yedi binlik bir yükseliş gerçekleştirmişti arkadaşlar. Artık Elon Musk'ın bu paylaşımlarına alıştığımız için insanlar da o kadar büyük tepkiler vermiyor anladığım kadarıyla. Ancak yine de özellikle Elon Musk'ın Dogecoin ve Shiba yönündeki paylaşımları gerçekten önemli olabiliyor. Binance'e dava açıldığından bahsetmiştik arkadaşlar. on beş farklı Fransız yatırımcı Binance'e aldatıcı ticari faaliyet gerekçesiyle e, dava etti arkadaşlar. Davanın gerekçelerine baktığımız zaman Fransız yasalarının çiğnenmesi yer alıyor. Bunun dışında borsanın Fransa'da lisans almadan önce kendi hizmetlerinin reklamını yaptığı ve hizmet sunduğu da yer alıyordu. Bunun dışında Binance'in hemen çökmeden önce Terra U S D için A B D doları tarafından desteklendiğine dair güvence verdiğini ve çöküş sonrasında iki nokta dört milyon euro zarar ettikleri iddia ediliyor. Elbette ki Binance de bu iddialara yanıt verdi. Binance France yaptığı açıklamada Fransa'da lisans edinmeden önce herhangi bir tanıtım faaliyetinde bulunmadığını, kullanıcılarının kendi iradeleriyle sosyal medya üzerinden kanallar kurarak çeşitli forumlar oluşturduğunu ifade etti arkadaşlar. U S D'ye güvence verildiğine dair iddiaya cevap olarak da Binance ile staking yapmanın güvenli olduğunu ancak bu güvenin stake edilen kripto varlıklar, varlıktan kaynaklanmadığının altını çizdi. Yani bu şekilde de açıklamalarla aslında kendilerini savundular diyebiliriz. E, sonrası için çok sıkıntı olabileceğini düşündüğüm bir konu değil açıkçası. Bu kısımda Binance'in bir sorun yaşayacağını çok fazla düşünmüyorum. Yılın son haftasında iki önemli hacklenme olayı yaşandı arkadaşlar. Buna değinmek istiyorum. Popüler kripto cüzdanı BitKeep bir siber saldırıya uğradı. Bu saldırı sonucu sekiz milyon dolarlık kripto varlık çalındı arkadaşlar. Eğer kullanıyorsanız lütfen dikkatli olun. Dikkatli olmanız sizler için iyi olacaktır. Bir diğer hacklenme olayı da AVAX ağındaki Defrost Finance'te gerçekleşti. Kendisi merkeziyetsiz bir borsa. Bu siber saldırı sonucunda da kendileri on iki milyon dolarlık bir kayıp yaşadı. Borsa yetkilileri bu tweette yaptığı açıklamada da hackerlarla anlaşmaya niyetli olduklarını açıkladı ve fonların iade edilmesi durumunda yüzde yirmisini saldırgana bırakacaklarını açıkladılar bu tweette. Arkadaşlar benim bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Günün öne çıkan gelişmelerini ve bu hafta beklenen önemli gelişmeleri hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Lütfen sizler de güncel içeriklerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunun dışında bize destek olmak için videoya bir beğenip bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Son olarak ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Twitter ve Telegram kanallarımızda da güncel bir şekilde haberleri paylaşıyoruz. En güncel haberlerden anında bilgilenmek isterseniz de lütfen bizleri diğer sosyal mecralardan da takip etmeyi unutmayın. Evet, bu videonun böylelikle sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.